Hafta Arası programımızın yeni videosundan hepinize merhaba. Anadolu Sepetli Pınar Futbol Kulübü YouTube kanalına hoş geldiniz. Süper Lig'in otuz altı ve otuz yedinci haftasında neler yaşandı? Hangi takımlar kaç puanla hangi sırada yer alıyor? Haber başlıklarımız, gündemde neler var? Videomuzda bunlardan bahsedeceğim sizlere.
İngiltere'nin Kırmızı Şeytanlarına üç gol atan bir Türk futbolcudan bahsedeceğim. Futboluyla herkesin saygısını ve gönlünü kazanmış bir isim. Futbolculuk hayatımda da örnek aldığım bir oyuncudan.
But not if Borough keep threatening like this. They've got a second.
Downing's out swinging. And drilled in! Great save, Almunia! Tuncay! And this time we can say, Turkish delight, Tuncay has wrapped it up for Middlesbrough.
Tuncay arkadaşlarıyla beraber bir halı saha maçına gidiyor. Sakarya Tekspor'un antrenörü olan hocası onu beğeniyor ve takımına da.
Evet, Süper Lig'in lideri Beşiktaş Sivasspor deplasmanında sıfır sıfır berabere kaldı. Şampiyonluk yarışında kritik haftalara girilirken son iki haftada dört puan kaybeden siyah beyazlılar rakipleriyle fark açma fırsatını ıskaladı. Rıza Çalımbay yönetiminde ligin özellikle ikinci yarısında geçilmesi en zor takımlardan biri haline gelen Sivasspor'da bulduğu net fırsatları değerlendiremeyince mücadele başladığı skorla tamamlandı. Bu sonucun ardından puanını otuz altıncı haftada yetmiş ikiye çıkaran Beşiktaş liderliğini sürdürdü. Siyah beyazlar Fenerbahçe ile farkı üç puana çıkardı. Kaybetmeme serisini on üç maça çıkaran Sivasspor ise elli bir puanla sekizinci sırada yer buldu. Süper Lig'in otuz yedinci haftasında ise Kayserispor maçına önemli eksikleriyle çıkan Beşiktaş kritik maçı üç bir kazanarak önemli bir virajı kayıpsız atlatmayı başardı. Beşiktaş üst üste iki beraberliğin ardından galibiyet hasretine son vererek puanını yetmiş beşe yükseltti. Ligde son sekiz maçtır kazanamayan Kayserispor ise otuz beş puanda kalarak kümede kalma mücadelesinde önemli bir kayıp yaşadı. Fenerbahçe otuz altıncı haftayı bay geçerken Süper Lig'in otuz yedinci haftasında Kasımpaşa ile karşı karşıya geldi. Karşılaşmayı üç ikilik skorla Sarı Lacivertliler kazandı ve zirve takibini sürdürdü. Mücadelenin on beşinci dakikasında Valencia ile öne geçen Sarı Lacivertlere yanıt yirmi birinci dakikada Hajradinović'ten geldi. Fenerbahçe kırkıncı kırkıncı dakikada Salai ile golü bulurken son kırk beş artı birinci dakikada Valencia tekrardan sahne aldı ve durumu üç bir yaptı. Maçta son sözü ise seksen birinci dakikada Kasımpaşalı Hader Jonay penaltıyla söyledi. Bu sonucun ardından Fenerbahçe puanını yetmiş ikiye yükselterek lider Beşiktaş'ı üç puan geriden takibini sürdürdü. Kasımpaşa ise otuz yedi puanda kaldı. Süper Lig'in otuz altıncı haftasında Galatasaray'a konuk olan Trabzonspor doksan artı altıda yediği golle yıkıldı ve sahadan bir bir beraberlikle ayrıldı. Galatasaray bu sonucun ardından şampiyonluk yolunda yara almış olsa da son anda gelen golle umutlarını taze tuttu. Mücadele boyunca en etkili taraf Bordo Mavili ekipti. İlk yarısı sıfır sıfır sonuçlanan maçın yetmiş altıncı dakikasında sahneye çıkan Edgar müthiş bir füzeyle Trabzonspor'u öne çıkardı. Karşılaşmanın doksan artı altıncı dakikasında mucize yaşandı. Halil Dervişoğlu'nun ceza yayı üzerinde kazandırdığı serbest vuruşu paslaşarak kullanan Sarı Kırmızılılar kale önündeki karambolde Emre Akbaba ile golü buldu ve mücadele bir bir beraberlikle sonuçlandı. Ligde oynadığı son beş maçta tek galibiyet alabilen Galatasaray puanını altmış altıya yükseltti ve şampiyonluk yarışında kritik bir kayıp yaşadı. Üçüncü sıradaki Sarı Kırmızılıların Fenerbahçe ile arasındaki puan farkı üçe, Beşiktaş ile ise altıya yükselmiş oldu. Ligde son yedi maçında altı beraberlik alan Trabzonspor ise puanını altmışa yükseltti. Dış sahada yenilmezlik serisini on beşe çıkardı ve yeni bir rekora imza attı. Süper Lig'in otuz yedinci haftasında ise Galatasaray Antalyaspor'a konuk oldu. Mücadelede gülen taraf bir sıfır skorla Galatasaray olurken Sarı Kırmızılılar Süper Lig'in son haftalarına girilirken kritik bir üç puanının sahibi oldu. Karşılaşmanın yetmiş yedinci dakikasında golün tek sahibi Mustafa Muhammed'den geldi. Bu skorla birlikte Galatasaray puanını altmış dokuza yükseltirken Antalyaspor ise kırk iki puanda kaldı. Avrupa Kupalarına katılma mücadelesi veren Trabzonspor Süper Lig'in otuz yedinci haftasında konuk ettiği Fatih Karagümrük'ü iki sıfır yenerek beş maç sonra galip gelmeyi başardı. Trabzonspor e, ligde oynadığı son beş maçı beraberlikle tamamlamıştı. Evet, Süper Lig'in küme düşme hattında birbirine yakın puanlar tansiyonu her hafta daha da arttırıyor. Gaziantep Futbol Kulübü'nü deplasmanda üç iki mağlup ederek üst üste üçüncü galibiyetini alan Büyükşehir Belediye Erzurumspor küme düşme hattındaki umudunu arttırdı.
Puanını otuz yediye çıkaran Dadaşlar on sekizinci sıraya yükseldi. on dokuzuncu sırada Kayserispor otuz beş puanla yer alıyor. Hes Kablo Kayserispor Beşiktaş yenilgisi ardından da teknik direktör Hamza Hamzaoğlu ile yollarını ayırdı. Küme düşme hattına gerileyen sarı kırmızılı ekip Hamzaoğlu yönetiminde çıktığı altı maçta dört beraberlik ve iki yenilgi yaşadı. Gençler Birliği otuz yedinci haftanın açılışının ardından konuk ettiği Çaykur Rizespor'u iki bir mağlup etti. dört haftalık aranın ardından galibiyet sevincini yaşayan başkent ekibi kümede kalma umudunu otuz beş puanla sürdürdü. yirmi birinci sırada ise Denizlispor yirmi sekiz puanla yer alıyor. Yukatel Denizlispor ve Sivasspor karşılaşması bir bir beraberlikle sonuçlandı. Galibiyet özlemini sekiz maça çıkaran Denizli temsilcisi evinde bıraktığı kritik iki puanla ligde kalma umutlarını azalttı. Avrupa kupalarını hedefleyen ve puanını elli ikiye çıkaran Demir Grup Sivasspor ise e, yenilmezlik serisini on dört maça çıkardı. Süper Lig'in otuz altı ve otuz yedinci haftasında takımların verdikleri mücadelelerin ardından e, videomuza U N D P yani Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nda Yusuf Yazıcı'nın yoksullukla mücadele savunucusu ilanı ile haberimize devam ediyoruz. Futbol kariyerine Trabzonspor'da başlayan ve Fransa'nın Lille takımında, e, kariyerini devam ettiren milli futbolcumuz Yusuf Yazıcı'yı U N D P Türkiye yoksullukla mücadele savunucusu olarak atadı. U N D P Türkiye küresel amaçların birincisi olan yoksulluğa son maddesinin savunuculuğunu üstleneceği ismi duyurmak için çevrim içi atama töreni ve basın toplantısı düzenledi. Toplantıda konuşan milli futbolcu yeni görevinin kendisini gururlandırdığını ve mutlu ettiğini belirterek bu yola çıkarkenki amacım yoksul insanlara yardım etmek değil, yoksulluğu ortadan nasıl kaldırabiliriz sorusuna cevap aramak. Çünkü insanlar bir yerlerde yardım kampanyaları düzenliyor ama maalesef kalıcı çözümler üretemiyoruz dedi. Sadece kendisi değil, esas yardıma muhtaç insanları iyi hissettirecek adımlar atmak istediğini ifade eden Yazıcı, bu konudaki kişisel deneyimlerimi Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın bilgisi ve imkanları ile birleştirecek olmanın heyecanı içerisindeyim. Elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım dedi. Haberimiz ise U E F A'dan İbrahimovic'e bahis soruşturması. UEFA bahis şirketleriyle finansal bağlantısı olduğu gerekçesiyle İtalya temsilcisi Milan'da forma giyen İsveçli yıldız oyuncu İbrahimovic hakkında soruşturma başlattı.
Son haberimiz ise Fransa'nın e, Lig bir ekiplerinde Lille'de forma giyen Burak Yılmaz, Lyon ile deplasmanda oynadıkları müsabakada iki gol bir asistlik performans sergileyerek takımına galibiyeti getiren isim oldu. E, Milli golcü takımını e, adım adım şampiyonluğa taşırken e, Fransa'da da gündeme damga vuran isim oldu. E, Milli futbolcu attığı gollerle takımının üç iki galip gelmesini sağlarken Lille şampiyonluk yolunda kritik bir viraj döndü. E, tecrübeli ismin maçın adamı olduğu yönünde görüş bildiren Fransız basını Burak Yılmaz'ı manşetlere taşıdı. Bir diğer hafta arası programımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, e, yorumlarınızı da videolarımızın altına bırakmayı sakın unutmayın. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.